2 gün oldu. 2 geceyi bu parkta geçirdik. Muhtemelen bir gece daha geçireceğiz. Altın Park'ta istirahatimiz sürüyor arkadaşlar. Şöyle üstü kapalı yerler de bulduk. Karşıda mescit var. Bazen mescitte yatıyoruz yağmurun durumuna göre. Güzel kıymetli abilerim gelenler oldu. Bayağı sözleştiğimiz hemen herkesle buluştuk gibi. Evet arkadaşlar. Parktaki kampımız sürüyor.
Pirim izninle ben bir derecelendirme yapabilir miyim?
Heh. Yap abi, sen yap bu sefer.
Ya bak biz buna 1080 50 pis diyelim.
Heh. 50 FPS mi?
Evet.
Aynen, yeterli.
Ya bak aman Allah pir bana tamam <laughs> dedi.
<laughs> Güzel. Not vermen tam tam değerinde abi.
Evet.
Sen artık şapkayı aldın, işi öğrendin abi.
Eyvallah, eyvallah.
Arkadaşlar parkta sağ olsunlar 2-3 gündür buradayız. Ziyaretçilerimiz eksik olmuyor, Allah razı olsun. Size şimdi bir de Hüseyin abimi tanıtayım. Abi hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ne zamandan beri takip ediyorum abi aşağı yukarı?
Aşağı yukarı 7 ay.
Hatırla.
6-7 ay.
7 aydır.
6-7 aydır.
Nasip Ankara'daymış. Geçen mesajlaştık. Bugün burada buluştuk. Vallahi bizi çok memnun ediyor böyle ziyaretçilerimiz artması. Daha bu duyguya alışamadık.
Allah razı olsun.
İnşallah aynı videolarda gördüğünüz gibiyizdir.
Öylesiniz. Aynı öylesiniz. Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim tekrardan tanıştığıma.
Katılıyorum.
İnşallah bir yerlerde yine denk geliriz abi.
Ben de çok memnun oldum. İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Eyvallah.
Olarak bizi ziyarete geldiler. Hasan Hocam çok teşekkür ediyorum, tekrardan geldiniz.
Abi hoş geldiniz tekrar. Teşekkür ederim.
Keşke sizin de vaktiniz olsa, biz davet ediyoruz ama gelmiyorsunuz. Evde misafir ederdik sizi, her türlü ağırlamamızı da yapardık.
Ya konsepte biraz uygun olsun hocam, hani şey ya.
Evet. <laughs> Doğru. O konuda hak veriyoruz yani.
<laughs> Sonra biz rahata alışmayalım, şey olabilir. Şimdi tabii onu deyince şey oldu. Şimdi 2 gün önce bu videolar gelecek, göreceksiniz. Yani biraz önce anlattı ya, o hangi yerde 2 gün kaldık ya orada dağ evinde.
Aha, Karapürçek.
Karapürçek'te. Şimdi o arkadaş da sürekli bize diyor ki, bir de bunun şey videosunu seyretmiş o ne otelin son videondaki çekerek.
Aha, çekerek.
Habire şey diyor ya, hani siz burada rahat edecek misiniz? Ya hocam diyoruz, burası bize cennet ya. Yani bu nokta konsept açısından uygun. Yoksa çok teşekkür ediyorum, sağ olasın.
İnşallah. Ya şimdi şöyle bir şey var. Biz diyorum eşimle de konuşuyoruz. Yani önceden şey vardı. Çocuklar uyumadan önce bir program vardı. Adile Naşit'in falan.
Evet, hatırlarsın.
Yani iyi uykular diye bilmem ne diye. Biz böyle o moda saat uyumadan bir saat önce, 2 saat
Bunları izlerken iyi uykular.
Çok
öncesine varıncaya kadar işte Ömer kardeşimizin sonrasında sizinle birlikte olduğu için Necip abi sizin videolarınızı açıyoruz böyle.
eyvallah, çok teşekkür ederim.
Bize onu hatırlatıyor, onu anımsatıyor. O yönden çok güzel oldu.
Çok
Yani biz sizi bir ailenin parçası olarak gördüğümüz için
aynen, aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz abi.
yani o yüzden hani Eşim diyor ki nasıllar diyor videolardaki ben hani gündüz geldiğimde.
Aynen.
<laughs> Diyorum ki aynı videoda neyse diyorum o aynı. Değişen hiçbir şey yok.
<laughs> Çok güzel.
O doğallıkta insanlar.
Ben bu arada aslında tabii size de sormak isterim. Ben Hasan Bey'e aynen onu sordum. Dedim yani nasıl buldunuz? Yani videolardaki gibi miyiz? Siz ne dersiniz?
Aynı aynı evet.
<laughs> Aynen.
Evet, hiçbir değişiklik yok.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten benim için çok özeldi bugün bu akşam.
Ne demek.
Tekrardan inşallah görüşeceğiz.
Evet,
Ben öyle
İnşallah
görüşelim.
ümit ediyorum.
görüşürüz. Niye görüşmeyelim? Can sağlığı olsun yeter ki.
Bu manada arkadaşlar biz biraz yedik içtik, getirdikleri çayları içeceğiz. Biraz sohbet edeceğiz.
Kekimiz var.
Kek de varmış. Tatlı yiyip tatlı konuşacağız.
Çayımız da var. Evet.
Kendinize iyi bakın. Bu gecelik de bizden bu kadar. Yarın bakalım.
Eyvallah. Sağ olsun.
Seyyahın fidanını dikebilirsek.
İnşallah halledeceğiz abi.
Değil mi? Ne diyorsun bu işe?
Abi elim yoruldu artık.
Diker miyiz?
Muhabbeti kısa kes sen.
<laughs> Tamam.
Ya beni burada ışıkçı gibi yaptın.
Hadi.
Uzattın da uzattın yani Allah aşkına yeter.
<laughs> Peki.
Gözünü seveyim.
Kendine iyi bak.
Ekmeğim soğudu ya.
Tamam hocam.
Hadi tamam.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Pir bağırınca bir şey diyemiyoruz. O pirin esprisini birazdan yapayım.
Yoldaşım ve şu an Ankara Etimesgut civarlarındayız. Arkadaşlar Orman Bakanlığı bizi davet etti. Bakanlıkta onlarla bir fidan diktik. Fotoğrafını çekebildik sadece. Necip abi videolar çekti. Ben çekemedim o an için. Onun fotoğrafını ekrana koyarım. Ve öğrencilerle bir fidan dikmek istedim. Burada sağ olsun bana baton hediye eden İbrahim Ethem öğrencimizi, kardeşimizin babasının dükkanı Etimesgut'taymış. Abi buraya davet etti bizi ve burada bir caminin bahçesinde birlikte fidan dikeceğiz şimdi. Şöyle RT Otomotors diye bir yere geldik. İnşallah 68. fidanımız sanırım şu caminin bahçesinde olacak. Fidancıya geldik. Şimdi uygun bir fidan alacağız inşallah. Etimesgut'ta Esmaül Hüsna Camisi'ne geldik. Fidanımızı aldık. Bir erik ağacımızı burada şimdi toprakla buluşturacağız inşallah. Yanımızda Hasan abimiz var. Hem kampımızda parkta bizi ziyaret etmişti akşam. Hem de şimdi sağ olsun bizimle ilgileniyor. Hasan abi inşallah birlikte fidanımızı dikeceğiz. Teşekkür ederiz tekrardan.
İnşallah abi. Bak hanım biraz önce siz bakanlıktayken yine aradı. Resim çektirdin mi? Dedim unuttum, çektireceğim.
Onu şimdi fidanın başında çekeceğiz abi resmimizi. İnşallah.
Çekelim evet. Resmimizi çekelim.
Şimdi İbrahim Ethem kardeşim de geliyor. Onunla birlikte fidanımızı buraya dikelim inşallah. Her yer rengarenk gülle dolu. Şimdi fidanımızı da inşallah bu bahçeye dikeceğiz.
Böyle bir çeksin o suyunu. Evet kıymetli dostlar. Adım adım Türkiye turumuzda 81 il 81 fidan mottosuyla nihayet Ankara'ya ulaştık ve burada fidanımızı çok kıymetli İbrahim Ethem kardeşimin de desteğiyle, üniversite öğrencisi kardeşimin desteğiyle ve Hasan abimin de desteğiyle buraya ne camisi burası hocam, unuttum.
Bağlıca Esma-ül Hüsna Camii.
Biraz önce kameraya çekmiştim zaten. Esmaül Hüsna Camisi'nin bahçesinde fidanımızı dikiyoruz.
Etimesgut Bağlıca'da.
Yani Etimesgut Bağlıca'da burada sağ olsun hocamın da büyük desteğiyle inşallah yolunuz düşerse buraya bir su verirseniz memnun oluruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Haydi bismillah. Kardeşim o fidanı da o şeyi de döküver.
Buradan da atayım ben.
Komple dök gitsin. Bir dakika dur, yanlış yaptık. Şöyle olması lazım. Kıbleye gelmesi lazım. Heh.
Şeyi de çakalım mı kazığı?
Onu en son halledeceğiz onu.
Tamam. Döküyorum ben.
Dök biraz. Şöyle ayağınla bas. Oraya şuraya çık.
Tamam.
Bunu dök. Bas ayağınla.
Şimdi dökeyim tamam.
Bas biraz öyle. Versin. Tamam. Hayırlı olsun inşallah. Sağ salim diyor. Şimdi şu sopayı da.
Dikelim kazığı.
İp vardı bunun ucunda. Ha, orada kalmış. Çok köküne zarar vermeden.
Bir hatıra fotoğrafı çekinelim.
Evet.
Hep beraber.
Camide fidanımızın yerini bulamazsınız. Hemen dibindeki bu dükkana gelip sorabilirsiniz. İbrahim kardeşim her şey için tekrar tekrar teşekkür ederim. Ben de çok güzel bir yer bıraktın.
Rica ederim abi, ne demek.
Allah da senin geleceğini öyle güzel eylesin. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah, eyvallah. Ben de memnun oldum. Bu arada Etimesgut bu civarda oturanlar olursa da her türlü motor mekanik işleri için tercih edebilirler, gelebilirler.
Yeniden Bakın arkadaşlar tekrar RT Motors'a hepiniz davetlisiniz. Allah'a emanet ol. Kal sağlıcakla.
Abi Allah'a emanet olun. Hayırlı yolculuklar.
Sağ olasın. Arkadaşlar fidanımızı diktikten sonra bir de yoldaşı bir dış parazit için veterinere geldik. Arkadaşlar yoldaşla <laughs> bir veterinere geldik. Bayağı güzel bir yer. Hayvan hastanesi diye. Ama yoldaş korkuyor. Şimdi onu bir tasma bağlayıp öyle yapmamız lazım. Bilmiyorum, kalmış olabilir, şöyle dur. Yoldaşımın kenelerini temizliyoruz. Biraz karanlık oldu ortam ama veteriner abileri ilgileniyor. Yoldaşım hadi tarasın seni abi.
Çok zor oluyor.
Yoldaş, yut onu kızım.
Evet.
Yut, yut onu, aferin, iç parazit o.
Aferin sana.
Kızım, aferin, ısırmak yok, tamam mı?
Hı? Aferin sana.
Aferin, sen ne akıllısın ya. Tamam, gitti mi?
Ama bir şey yok.
Yuttun mu onu?
Aferin sana.
Bakalım.
Senin iyiliğin için, tamam.
<laughs> Aferin sana, ikisini de yutmuş.
Yoldaşımın iç dış paraziti yapıldı arkadaşlar. Kontrolden geçti. Bakımları yapıldı. Şimdi vizeyi aldı. Bu arada yeniden bir şeyi, karnesini yeşil karneye geçmemiz gerekiyormuş. Onu bir ilçe tarıma denk gelince yapacağız. Şimdi Ankara'nın dışına, Kazan yoluna bir yere inmek üzere kıymetli Hasan abim beni götürüyor. Allah razı olsun tekrardan. Ve Necip abim de arkada. Necip abimle de Ankara'da ayrılıyoruz. O da buradan biletini aldı. Aydın'a gidiyor. Sonra bir yerde yine bir yollar kesişecek. Yine orayı da denk getireceğiz inşallah. Durum bundan ibaret. Haydi şöyle bir Kızılcahamam yoluna bir düşelim. İnşallah yaya yollar başlasın. Arkadaşlar Kızılcahamam yoluna beni getirdiler. Hasan abim, daha doğrusu Kazan ilçesi var ileride. Ben böyle Saray diye bölgeye indim. Şimdi hem Hasan abimle hem de Necip abimle vedalaşacağız. Abilerim hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.
Helal olsun. Hayırlı yolculuklar.
Çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Allah razı olsun.
Bunu kesersin abi.
Heh. Heh.
Tamam. Şimdi yani
Şöyle bir daha mı sarılalım? Gel abi.
konsept uygun olsun da. Eyvallah.
Heh, bir de gel abi vedalaşalım. Bekliyorum seni yine Isparta'da, yetiş bana abi.
İlk önce bir Karabük'te inşallah buluşalım.
Heh.
Yani o niyetimiz olsun. Bu arada dostlar tabii şapkayı da kaptım pirden.
Artık yolların piri o olacak. Bizim bitiyor ama abimin daha 40 şehri var.
<laughs>
Dedim şapka senin, külah senin, yol senin dedim. Bundan sonra devrettik artık.
Eyvallah.
<laughs> Hadi görüşürüz abi.
İnşallah görüşeceğiz kardeşim. Allah'a emanet ol. Sağ olasın.
Arkadaşlar yaya yollar başladı. Şükür Ankara'da çok güzel yere bir fidanımızı diktik. 68. fidanımızın yeri camide İbrahim Ethem kardeşimiz, çok güzel bir kardeşimiz de emanet. O güzel öğrenci kardeşimizle fidanımızı diktik. Sağ olsun Hasan abimiz bizi gezdirdi, misafir etti. Şimdi de ayrıldık. Önce Kahramankazan, sonra da Kızılcahamam'a doğru gideceğiz. Saat 3-4. Herhalde bu yolda bir yerde akşam olur. Bakalım ya nasıl. Kalabalık gürültülü bir yoldayız. 16 kilometre var. Vay, lastik parçalanmış. Değiştiriyorlar. Yoldaşımla Yoldaş koş kızım koş. Halil İbrahim sofrası demiş. Çöp şiş restoran. Vallahi bugün saate bir bakalım. Saat 16.30. Daha bayağı yürümeye vaktimiz var ama ilçeye varamayabiliriz. 15-16 kilometre var. Kahraman Kazan'a ve Kızılcahamam'a kadar, hatta biraz sonrasına kadar asfalt. Sonra Çerkeş'e doğru daha sakin bir yollar gösteriyor. Haydi yol ola hayrola. Ya abi ben bu yoldaşla ne yapacağım? Gel buraya kızım. Daha yeni veteriner ilaç sürdü. Dedi ki gün bunu sudan uzak tut dedi. Hemen girmiş çamura. Üstü başta çamur. Kızım ne yapacağız? He? Yoldaşım. Enseni ıslatmamışsın ama. İnşallah etki eder. Neyse iç parazit yuttuk. Kenesi vardı 2-3 tane, onları aldılar. Kızım o kadar para verdik ya. İndirimle bile 1200 lira tuttu. Yani 2 dakika dursaydın be. Bir gün dursaydı bari be yoldaş. Arkamı döndüm 2 dakikada yol kenarındaki suya dalmışsın ya. Sen var ya sen. Bir tanesin ha. Hem manyaksın hem yoldaşsın. Yürü gidelim yürü. 68. şehir Ankara'ya fidanımızı diktik arkadaşlar. 69. şehir Çankırı Çerkeş olacak. Yoldayız. Yoldaşımı bakımını yaptık. Tekrar suya girdi falan demiştim ya. Şimdi böyle bir alt geçidin orada yatıyoruz. Kazan ilçesine az kaldı. Ne kadar kaldı? 10 kilometre civarında. Varırız elhamdülillah. Durum böyle. Necip abiyle Kırıkkale Ankara etapımızı tamamladık. O döndü Aydın'a, çocuklarının yanına. Sonra arada yine bazı etaplar var denk gelebileceğimiz. Bakalım denk getirebilirsek. Onun da yürümediği, benim de yürümediğim yollarda denk getirmeye çalışıyoruz. Çok keyif alıyoruz. Sağ olsun bana eşlik ediyor. Ve artık ne o? <laughs> Onunla böyle esprisinde mizah yaptık geçenlerde de. <laughs> Benim foteri ona hediye ettim. Necip abim dedim, bundan sonra yolların ustası sensin. Üstad Necip <laughs> Necip Kökerel dedi. Benim artık yolun sonuna yaklaşıyoruz. Yaklaşık 13 şehrim kaldı.
Onun ise daha 40 şehri var. Artık dedim kavuk senindir filan esprisine devir teslim töreni yaptık. O da eyvallah pirim dedi. <laughs> Bana pirim diyor. Yolların piri sensin filan. Öylesine ayrıldık. Şimdi de böyle bir kaldırım kenarına çöktük. Yoldaş şu karşıda güneşte. Çerkeş'e ne kadar var bilmiyorum. Hele şu kazana bir varalım. Biri böyle bir su çıkarmış buraya. Eskiden çeşme mi varmış ne? Akıp duruyor. Pet şişemiz var mı? Var. Bir az bir şey alalım. Herhalde içiliyordur. Yoldaş su içiyor mu? Çamurlu. Gel şuradan iç biraz gel. Boşuna gittik değil mi veterinere? Yaklaşık 6 kilometre falan kaldı. Bayağıdır geldik. Şurada bir köy var. Aydın köy müydü? Neydi? Haritaya bakmam lazım. Camisi görünüyor. Saatte 7. Suyumuzu almadık fazla. Taşımadık. Nereye kamp kuralım nereye? Ha, sağımda da bir de şey var. Eski bir tuğla ocağı diye tahmin ettiğim bir yer var. Önünde de bir çamlık var gibi. Şöyle görebiliyor musunuz? Gelmişken şehre kadar gidelim mi? Vallahi bugün böyle bir çadır kurasım yok ya. Bir camide, parkta, bankta falan bir yerde geceyi geçiresim var. Çünkü ileride bir mesire yeri gördüm. Kurtboğazı Barajı'nda güzel kamp kurabilirim diye düşündüm. Ama şuraya da bakacağım. Yoldaş dikkat et, yılan bilen çıkar. Aynen, burası eski bir tuğla ocağı. Önünde bir çamlık. Ot sarmış her yeri. Çok çok mecbur kalsaymışız olur imiş. Etraftan su bulabilirsek tabii. Gidelim gidelim. Yoldaş gel gel. Tuğla ocağının bir de biraz daha yakınına bakayım dedim de. Belki bir çeşme falan vardır eski dedim. Sonunda aklıma geldi ama yok. Çer çöp burası ya. Gel yoldaş gel, sen burayı sevdiğin gibi. Çamurlusun.
Güya ilaç yaptık. Ay, arkadaşlar Instagram'dan az önce yazdılar. Geliyoruz yolda kaldı ya, hemen geldiler ya. Ama şansınıza yoldaş çamurlu ha.
Çamurlu olsun, önemli değil.
Ya yeni veterinere götürdüm abi.
Önemli değil kardeşim.
Can kardeşim.
Sonra gitti daldı çamura. Ulan ilaç sürdük sana. Hoş geldiniz abi.
Kardeşim nasılsın, iyisin?
Vallahi şükür abi.
İnşallah.
Siz nasılsınız?
Kardeşim seni seviyorum.
Sen Necip abiden ayrılmışsın.
Şimdi ayrıldık abi. Dur
Ne zaman
Seni seviyorum kardeşim.
yoldaş dur.
ayrıldınız?
Şimdi ha yeni yeni.
Yeni mi ayrıldın?
He, ben de Necip abi.
Evet şimdi onunla bizim Kırıkkale Ankara etapımız vardı. O yürümemişti Ankara'ya.
Ha kardeşim.
Ankara'ya kadar geldik. O tekrar Aydın'a bayram için eve gitti.
He. Ben Instagram'dan Necip abiye de mesaj attım abi, ayrıldınız mı falan, Seyyah Ömer'e yazdım, cevap vermedi falan diye.
Sonra yine birleşeceğiz ama. He.
<laughs> O arada demek ki ben ayrıldınız zannettim şeyden, parktan sonra.
Aynen.
Şimdi ayrıldık. Burada en son fidanı diktik.
Eyvallah.
Oradan işte veterinerden sonra o gitti otogara.
Oh.
Ben de böyle yola düştüm abi.
İyi yaptın kardeşim.
Ne yaptın, nerede çamura bulaştın sen?
Gel. Beni...
Arkadaşlar çamurlu mamurlu demediler. Abilerim Ankara'ya yeni gelmişler. Buralıymışlar. Benim gezdiğim yerleri gezmeye gitmişler. Ihlara mıydı abi?
Ihlara.
Neler var?
Uğur'du değil mi abi?
Uğur.
Uğur abim ve Meri abimiz.
Melih.
Melih.
Selam.
Meri.
Melih abimiz.
Meri.
Sağ olsunlar beni Kazan'a 5-6 kilometre kalayken aldılar.
Sen sağ ol kardeşim. Senin yaptığın iş şu anda Türkiye'de gerçekten çok önemli.
Allah razı olsun.
Farkındalığı o kadar güzel yaratıyorsun ki. Hem iklim değişikliği, hem şu anda olmamız pozisyon, hem Türkiye'deki tarım açısından gerçekten mükemmel bir iş yapıyorsun. Ha değerini bilen biliyor ama çok ciddi anlamda söylüyorum.
Vallahi ya o biraz az ama olsun biz de
Gerçekten çok önemli bir olay ya senin yaptığın.
eyvallah abi. Zaten bize senin gibi kıymetini bilen abilerimiz olsun.
Müthiş bir şey. Sen kıymetlisin.
Biz razıyız.
Sen kıymetlisin ki şu an olması gereken bir şeyi tüm Türkiye'ye anlatmaya çalışıyorsun.
Teşekkür ederiz. Eyvallah abi, teşekkür ederim. İnşallah amacımıza ulaşırız.
Sen var ol. Sen inşallah.
Necip abiye de buradan selamlar.
Aynen o.
Necip abi bak takipçilerin sana selam söylüyor.
Ha. Ayrıldın, göremedik.
<laughs>
Yani göremedik ama neyse, selamlar. Belki de bir başka yerde buluşuruz yani, başka bir zaman.
Nasip abi, eyvallah sağ olun.
Projen neydi? Buradan böyle gidip hani ne tarafa doğru gitmeyi
Demek yakın zamanda ayrıldınız ha.
Abi şimdi buradan benim Çankırı Çerkeş gideceğim.
düşünüyorsun? Çerkeş güzel.
Oradan da şeye gideceğim. Karabük Eski Pazar'a döneceğim.
Bu akşam için kamp kurmayı düşünüyor muydun?
Bu akşam abi ben şimdi şu camide falan yatarım diye hesap ediyorum ama siz gelince şu şey var, orası kaç kilometre ona bir bakalım da.
Daha uzağa da götürebiliriz yani.
Bir Kurtboğazı Barajı var ya.
Neresi? Ha, yani o Melih de onu söylüyordu.
Yani Ömer sıkıntı yok.
Kurtboğazı'nda hani kamp kuracaksa Kurtboğazı'nda kurabilir diyor.
Bir yerde böyle hani bir pansiyon mansiyon gibi bir yerde kalmak istersen de hani yolda gidiyorsun, yoldasın.
He. Yok Allah razı olsun abi şimdi.
Böyle bir yerde de ayarlayabiliriz. Kurtboğazı güzel.
Yani tamamını senin bütün şeylerini izleyemedim ama geriye dönüp de bazen izliyorum, bazen yorum atıyorum.
Dediğim gibi yani bizim
Ama işte çok fazla videoda olmuş ya, biz de bir sürü şey izliyoruz.
Abi inşallah sen onu <laughs> ara ara eski videolardan da bakarsın abi.
Yani yetişemiyoruz. Bakıyorum zaten, bakıyorum da.
Kazan merkezdeyiz arkadaşlar. Bir markete uğrayacağız.
Kaşarlı maşarlı soslar.
Evet arkadaşlar, abilerim beni yolda yakaladı. Mesire yerine gitmeden önce yoldaşım da doyurduk.
Sana
Hala oradan kemik bekliyor. Ve şu an yemeğe geldik. Abi afiyet olsun, teşekkür ederim.
da afiyet olsun.
Sana da afiyet olsun.
Her şeye değer kardeşim. Sen güzel bir insansın.
Eyvallah, sağ olasın.
Her şeye değer.
Evet kıymetli dostlar, yemeğimizi yedik ve ustamız masamıza ziyarete geldi, sağ olsun. Şimdi mekandan yeni açtıkları, daha kısa önce açtıkları mekandan bahsedecek. Çok lezzetliydi fiyatları. Kazanın çıkışı mı oluyor burası abi?
Evet. Kazanın çıkışı.
Abi hem yerini, konumunu hem de biraz kendinden bahseder misin? Nerelisin?
Benim adım Yusuf Usta. Ben Diyarbakırlıyım. 6-7 ay oldu bu mekanı açalı.
Hayırlısı olsun abi.
Yeni bir mekanız. İddialıyız inşallah. Allah nasip ederse. Yerimiz hemen eski. Kurtboğazı'na giden yol üzerindeyiz. Eski İstanbul yolu üzerindeyiz. Et AVM'nin bir gerisindeki ışıklardayız.
Eski İstanbul'un.
Lahmacun pide çeşitlerimiz, kebap çeşitlerimiz mevcut. Kendimiz yapıyoruz burada.
Elinize sağlık abi.
İnşallah daha daha iyi şeyler yapmaya çalışacağız.
Arkadaşlar şöyle tabelayı göstereyim.
Hünkâr Kebap.
Hünkar Kebap gerçekten abimin de zaten ben lezzetinden ve ilk gelir gelmez abi o senin oğlun mu, çırağın mı, yardımcın mı, kim mi?
Yusuf Usta. Elemanımız. Onun ismi de Yusuf.
Küçük bir personeli vardı.
Onun da ismi Yusuf.
Onun da adı Yusuf'tu. Daha bizle muhabbet etmeden benim yoldaşı görünce kemik verdi. Ben zaten mekana öyle ısındım. Zaten lezzetler de efsaneydi. Tavsiye ederiz. Hem de <clears throat> çay da güzel.
Semaverde çayımız.
Abilerim de çok memnun oldular. Ankara'dan buraya geleceğiz diyorlar inşallah.
Aynen. Biz bundan sonra buradayız.
Buradan geçerseniz tavsiyemizdir. Diyarbakırlı abimiz zaten Diyarbakırlı olduğunu belli etti hemen.
Eyvallah.
Abi hayırlı işlerin olsun. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İçini, mekanı yeni görüyorum. Ben de bu tarafta oturmadık. Çok büyükmüş aslında Hünkar Kebap. Abimiz çok ilgili. Allah razı olsun. Eli de leziz. Yeni de açmış. Ben de güzel muhabbetinden ötürü desteğimizi sizlere tavsiyemizi vermek istedik. Yolunuz düşerse lezzeti güzel, temiz. Mekan güzel. İnsanları güzel. Yoldaşıma bol bol kemik verdiler. Ben istemesem de verdiler. Zaten o benim yağlarımı eritti. Kendi burada besledikleri köpek de var kapının önünde. Güzel bir yer. Tavsiye ediyoruz. Yusuf ustamız. Kurtboğazı mesire yerine ve karavan park yeri. Barajın kenarında güzel bir yere geldik arkadaşlar. Daha önce buraya yetişmeye çalışıyordum. Yetişebilir miyim diye düşünürken işte yolda sağ olsun bizi Ankara'dan izleyen abilerim son günümüze denk geldiler. Neredesin yolda ya bulacağız seni diye. Yakaladılar yolda. Yemek yedik, muhabbet, sohbet. Geldik burada oturduk, bir şeyler yedik içtik yine. Şimdi gittiler, saat 11'i geçti.
Mescit güzel, sakin bir mesire yeri. Şimdi ışıkları söndürüp şu kenarda uyuyacağız. Yoldaş da hemen kapının dışında ön bir alan var. Yoldaşı da oraya aldım. Oranın da kapısı kilitli. Sakin bir yer. İnşallah sabah. Tabii ki sabah mesire yeri olduğu için kalabalık olabilir. Biz de sabah namazında çıkarız. Buradan dışarıda otururuz.